Merhabalar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız ve bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceksiniz. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize'nin Angora Gold batiklik ipini kullanacağım. Tığ numaram da iki numara bir nokta yetmiş beş milim. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeyip modelin yapımına geçelim. Şimdi şöyle ipimi hemen yanıma alayım ve modelin yapımına geçelim. Dediğim gibi çok çok kolay bir model çalışıyoruz. Şimdi öncelikle yine bir miktar zincir hazırlayarak modelimize başlayacağız. Tığım ipime takıp bir tur döndürüyorum. Ve burada kilit zincirinden sonra zincirler hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken sizlere küçük bir hatırlatma yapacağım. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçücük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım. Bu kadar zincir bana yeterli olacaktır. Şimdi buradan geri doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıncı zincirime giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncüye yine bir tane sık iğne yapıyorum. Küçük küçük burada yuvalar oluşturacağız hanımlar. Yuvaları oluşturduktan sonra da diğer sıramıza devam edeceğiz. Yine dört zincir çektim. Üçüncüye bir tane sık iğne yaptım. dört tane zincir. bir, iki, üç. Bakın şimdi dediğim gibi bu şekilde yuvalar hazırlıyoruz. Ama yuvalarımızı da tek sayılarda bırakacağız. Yani bir, üç, beş, yedi tek sayıları takip edeceğiz. bir, iki, üç, dört sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz hanımlar. dört zincirimi çektim. Tekrar üçüncüye girdim. bir, iki, üç, dört. Tekrar aynı şekilde yuvamı hazırladım. Bir sayalım bakalım tek sayıda mı çift sayıda mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane daha yapmam gerekecek. bir, iki, üç, dört.
Ve bir tane daha yuva yaptıktan sonra dediğim gibi tek sayılarda bırakacağız. Yani şu şekilde bir, üç, beş, yedi, dokuz. Şimdi yuvalarımızı oluşturduk. Modelimizi şöyle döndürdük. Ve burada hemen bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum kenar kısmında. Aldım ipimi. Hemen bu ilk yuvamın içine giriyorum. Buradan bakın bir tane şöyle ilmek uzatıyorum. Sarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sarıyorum. dokuz ve on. Ve burada yapmış olduğum bütün ilmeklerimi topluyorum. Bakın şuradaki ipimi bırakmıyorum. Bunun içinden girip bir tane sık iğne ile sıkıştırıyorum. bir, iki, üç tane zincir. Bir sonraki yuvaya giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Aldım ipimi. Diğer yuvama giriyorum. bir, iki, üç, sardım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bakın şu ipi tutuyorum. Hepsinin içinden geçiriyorum ve bu ipime bu şekilde kilitleyip sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki yuvanın içine sık iğne. bir, iki, üç ve şimdi yapacağım işlem hanımlar, bu fıstıklardan bir, iki, üç. En sonuncuya da birer tane fıstık yapacağım. Birer tane ara vererek devam edelim. Evet bakın birer tane daha yuva atlayarak fıstıklarımı yaptım. En son buraya da bir tane fıstığımı yaptım. Ve şimdi buradan bakın sıkıştırdıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Alıyorum ipimi. Yine bu yuvanın içine giriyorum. Buradan bir, iki, iki. Üçlü bir trabzan yapıyorum. Şöyle bakın pomponlu görüntümüz oluyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şimdi şurada fıstığımın yanındaki zincirin içine giriyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Diğer fıstığımın yanındaki zincir boşluğuna sık iğne. Bakın şu şekilde.
bir, iki, üç, dört zincir. Diğer boşluktan sık iğne. bir, iki, üç, dört. Burada hep dört zinciri takip ediyoruz. Fıstıkları yaparken de inip çıkarken üçer tane zincir. Diğer bakın. Sürekli bu üç zincirlik boşluklardan dörder zincir çekip sık iğneler yapıyoruz. Yani diğer modelimizin yuvasını hazırlamış oluyoruz. Buradan da bir tane sık iğne. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradan da bir tane sık iğne. Ve şimdi dört zincir. Bakın burada da bir zincirimiz var. beş zincir. Buraya da bir tane sık iğne. Bu şekilde zincir geçişimizi de tamamlamış olduk. Diğer modelimizin de yuvalarını hazırladık. Şimdi burada yapacağımız bir püf noktası var. bir, iki, üç, dört, beş. Burada dönüşte beş tane zincir çekiyorum. İlk yuvaya giriyorum. Bir tane sık iğne. bir, iki, üç zincirle yükseliyorum. Aldım ipimi. Bakın bu iki pomponumuzun arasında şuradaki yuvaya hemen giriyorum ve buradan yine on tane ilmek topluyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi hepsini bir kapatıp şurada tuttuğum ilmeğe sıkıştırıyorum. bir, iki, üç zincirle aşağı inip yukarı çıkıyorduk. Karşıma gelen diğer zincir boşluğundan sık iğne. bir, iki, üç. Diğer boşluktan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsini bakın tek seferde kapatıp tuttuğum ilmeğe sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, bir sonrakine. Şimdi bu şekilde bu sırayı da ilerleteceğiz. Birer tane boşluğa sık iğne yapıp birer tane boşluğa da fıstık yapacağız. Evet, şimdi bakın dediğim gibi birer tane boşluk bırakarak fıstıklarımızı ve zincirlerimizi yaptık. Burada şimdi modeli kaydırmış olduk. bir, iki, üç, dört, beş model burada var. bir, iki, üç, dört model de burada var. Şimdi dört, üç tane yine zincirimi çektim. Bakın bir, iki, üç. Şimdi şuradaki yuvamın içine giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Modelimi döndürdüm. Şimdi burada tekrardan bakın yeniden yuvalar yapacağım ya. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. Önce buraya bir tane yuva yapmam lazım. Çünkü modelimi tekrar eski haline getirmek için buradaki fıstığımı buraya yapacağım. bir, iki, üç, dört zincir. Geçişlerimizi yine bu üç zincirlik boşluklardan yapıyoruz. dört zincir. bir, iki, üç, dört. Diğer boşluğa girelim. En sonda da yine zincir şeklinde bitireceğiz. bir, iki, üç, dört. Diğer tarafına geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Diğer zincire geçiyoruz. Bakın şimdi burada yine şurada bir tane kulak yaptık ya, buraya da yine yuva yapacağız. bir, iki, üç, dört. Şimdi bakın buraya da bir tane yuva yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya da yuvamı yaptım. Buradaki fıstığımı şimdi buraya yapacağım. Bakın aynı eski haline getirdik bakın. Yuvaların hemen üzerlerine, bakın fıstıkların üzerlerine yuvalar yaptık ve aynı şekilde modeli tekrar eski haline getirip buralardan yuvalar yapacağız. üç, dört, beş tane zincir. Bakın ilk yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen şuradan bir tane sık iğne. bir, iki, üç. Bakın aşağı iniyorum fıstığımın üzerine. bir, iki, üç. Şimdi ne yapacağız? Buradaki yuvayı buraya yapacağız. Pardon, fıstığı. Buradaki fıstığı buraya, buradaki fıstığı buraya ve bu fıstığımızı da buraya yapacağız. Bu şekilde böyle pompon pompon bir görüntü oluşturacağız hanımlar. Ben hemen sizin için hazırladığım parçayı da göstereyim. Hemen şöyle modelimi aldım geldim. Bakın bu şekilde. Bu ipime de gerçekten çok yakıştı. Hatta o ipten de bir tane yelek e, çalışabilirim. Şimdi bakın şöyle ben bunun e, yeleğine de başladım. Çok yakın bir zamanda da inşallah bitirir bitirmez sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın ilerletince bu şekilde olacak. Hatta bu yeleğimin bir ön kısmı. Tabii daha daha şekillenecek, daha daha güzelleşecek. Bakın diğer tarafı da modelimizin bu şekilde.
Bu tarafımızda bu şekilde. Tabii ki modelimizin ön yüzü. Gerçekten e, batik ipine de çok yakıştı. Bir tane de bundan yapmayı düşünüyorum aslında. Bakın çok güzel, çok da hoş duruyor. Modelim bu şekilde hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlaşılır şekilde de anlatabilmişimdir. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.